Evet arkadaşlar, bayramın 3. gününden herkese selamlar. Bizim yerinde bir video açalım dedik. Bugün gözlük de takmadım gözüme. Ta oraya doğru gideceğiz. Gençler bak, bu kanal kafaya göre kanal. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Çiftlik Vlog bölüm 1 ile başlıyoruz. Bugün mısırlarımıza ot ilacı ve gübreleme yapacağız. Evet, şu anda malzemelerimiz bunlar. Tabii babamla birlikte yapacağız çünkü şöyle göstereyim, kolum sakat. Lateral epikondilit. Merak eden olursa amana dikkat edin, ağırlık kaldırmayın. Daha doğrusu yanlış ağırlık kaldırmayın. Ah, kaldıramadık. Normalde tabii 40-50 kiloluk çuvalları şeyleri atıyorduk. Şöyle özlemişim çiftliği, uzun zamandır gelmiyordum hastalığımdan dolayı. Evet. Buradan ilk videodan Mustafa'ya ve Bayram abiye selamlar. Sondajcıların kralıdır kendisi. Şöyle buralar mısır, ay çekirdeği falan devam ediyor. Bunlar hep döşenecek arkadaşlar. Mısır'a damlama ve bu ana hat borularımız. Şimdi traktörümüz çıkıyor. Bu da bizim Minna. Selam, ne yapıyorsun? Günaydın. Evet, ben size devam ederim gençler. Evet arkadaşlar. Şimdi hollerimizi takacağız. Fakat aradaki şaft kısa geldi. Babam şimdi diğer şaft almaya gitti. Burası karşı tarafta domates ve salatalık arazisi. Orayı da size tanıtırım yakın zamanda. Burası ekipman parkı bizim. Kültivatörler, mibzerimiz. Ondan sonra işte pulluklar var. Burada yine bir kültivatör var. Bu şey, bu da babam geliyor. Bu bir patos. Detaylı anlatacağız bunları.
Bunu bir atıp gelecek Hasan. Doldurmadan.
Şimdi bu ilaçları karıştırdığın zaman bu mısır bitkisinde de sıkıntıya yol açıyor ilerleyen zamanlarda. Yamuk yumuk koçan, hastalıklı yapraklar gibi gibi gibi. Yani sadece ilaç etkinliğini azaltmıyor aslında.
Şimdi şöyle
Arkadaşlar şu an ilk yabancı ot ilacını vereceğiz. Şöyle tankı göstereyim size. Daha sonra yaprak gübrelerimiz var. Onlarla devam edeceğiz. Baba zaten almış gelmişsin artık. Değiştirme imkanımız yok.
kullanmayacağım ben bunu da. Yok. Mısırın ilacı tamam. Ot ilacı. Bir yaprak dökün şurayı bir bakayım ona göre.
Şunu tut da bakalım bir.
Yarıyı geçince kadar onu tut da ben şurada.
O zaman yarı oldu baba.
Yarıyı geçecek o.
Hacı o siyah yere geldi işte. Siyah noktaya.
16-17 dönüm yere. 2 litre bu yanına, 10 litre o yanına, 3 litre o yanına olur mu 10 dönüm yere, 11 dönüm yere.
Olur.
6 dönüme 2 litre, 11 dönüme 3 litre. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi tam bunun ayarlı atacıp atmayacağını bilemeyiz biz. Makineyle kaç dönüm atacağımızı. Şuna şöyle dolduralım. Şunu bir atıp gelelim. Elini ıslatma ilacla. Yerler ayarlı değil. Motoruna ayarlı da atamayacağımız için 2 litresini buraya atalım bu mısır.
Döküyor mu? Ver.
Kapağını alayım. Düşüverir filan. Şöyle fazla doldurmayalım. Su bunun içinde de artacak ya.
Tamam.
Artınca bir gelsin deriz.
Şerefe.
Sen az olma.
Şu elimi bir yıkayayım ya. Ya da burada arılar var. Öbür tarafta yıkayayım şimdi, zarar olur onlara. Evet arkadaşlar, arıları düşüneceksiniz. Arıları kimyasal ilaçlardan uzak tutacaksınız. Çok zararlı çünkü onlar için. Tabii normal şartlarda elimize eldiven giymek gerekiyor. Siz o şekilde yapın. Ben yanlış yaptım şu anda. Birazcık toprak alıp tamamdır. Bu kadar. Evet. Şimdi gidelim. Evet. Lazer kontrollü holderimiz yabancı ota göre atış yapıyor bakın. Yoksa kendini kesiyor. Bu da aynı şekilde. İlk parça ilaçlamaya başladık şu anda. Burası 5 dönüm. Aşağı yukarı 7,5 dekar.
Şimdi devran yapalım. İkisini sıra atalım.
Tamam. Arkadaşlar şu an mikro besin element desteği yapıyoruz. Yani şu an en uygun yaprak gübresinde çinko, mangan, bor. Bu desteği uyguluyoruz biz. Yaprak yeşil aksam gelişmesinde çinko çok önemli biliyorsunuz. Zaten genelde Türkiye topraklarında çinko eksikliği yüksek seviyede. Bizimkinde de zaten çinko fazlalığı var. Çinko oranı çok fazla. Evet arkadaşlar, ilaç atımımız devam ediyor. Bayramın birinci günündeyiz. Bu şekilde teşkilat. Buradan suyu alıyoruz. Holdere dolduruyoruz. Gel gel. Gel baba, gel gel gel. İlaçlamaya devam ki. Koyuyoruz.
Merhaba takipçiler. Bugün de boru döşüyoruz. Şimdi dünkü vlogu kapatamadım. Çok yorgundum. Dedim şimdi video çekmeyle mi uğraşacağım? Öyle yani. İşte şöyle boruları şu tarafa doğru götürüyorum ben. Malum kol sakat, kaldıramıyoruz. Buradan babam romorka yüklüyor. Romorktan da şu gördüğünüz Allah'ın dağına gideceğiz. Bakın. Ta şu hayvan besleme yerinin de ilerisi bakın. Görünmüyor zaten ucu. Ta işte bak parmağımla gösteriyorum. Ta şuraya doğru gideceğiz yani. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gösterdiğim yere doğru geldik. Daha gideceğiz ben. Ta şu direğin ilerisine gideceğiz. Böyle boruyu şuraya kadar getirdik. Te şu çinkolu yerden. Bayağı zorlayıcı. Ne, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Dönüşte mi bırakalım boruyu? Dönüşte mi bırakalım boruyu? Doğru. Evet arkadaşlar, bayramın 3. gününden herkese selamlar. Ben yine dün yorgun argın, hiç dedim videoyla falan uğraşamam. Ya gençler bak, bu kanal kafaya göre kanal. Öyle aboneymiş, şuymuş, beğeniymiş, devamlılıkmış, stabilizasyonmuş yok baba. Şimdi bu borular dünden yükledik biz. Sonra yorulduk, kayış attık. Dedik yarın sabah geliriz, boşaltırız. Öyle baba, Şadi Çelik benim amcam. Şimdi gideceğiz. Devam edeceğiz yani ta işte şu, bugün gözlük de takmadım gözüme, ta oraya doğru gideceğiz. Evet. Şöyle dedim bir başlangıçta, şimdi enerjim yerinde ya, bir video açalım dedik. Ulan yanmışım be. Neyse bugün ağzımı yüzümü sardım başörtüsüyle. Yani tarlada çalışmanın bence en büyük sıkıntısı sıcak. Onun haricinde yorgunluk, çok da bir yorgunluk yok. Bakın bunların hepsi döşenecek damlamalara. Benim kol bunlardan sakatlandı. Bunlar ağırlaşınca 50-60 kilo oluyor. Biz bir de sık sarıyoruz. İşte bunu kaldırdım ben tek başıma. Şimdi bunlar kuruyken 40 kilo. Islakken 60 kilo. Daha da fazlası olabiliyor tabii o anki borunun ıslaklığına göre. Bir de gördüğünüz gibi bakın bunu böyle elinin burasıyla kavrayamıyorsun, tamam mı? Böyle çekiyor mu lan kamera? Yani parmak uçlarınızla kavruyorsunuz. Yani otomatik olarak 60 kiloyu iki elin parmak uçlarıyla kaldırıyorsun. Öyle olunca ne oluyor? Welcome to lateral epikondilit. Kolumun problemi lateral epikondilit.
Bu şekilde bir epikondilit bandı kullanıyorum. Şöyle. Bunların hepsi serilecek. Ha bir parça da şu aşağıda var. Aşağıki yer var. Öyle geleyim mi, geldim bir açayım şimdilik dedim. Karma karışık vlog. Bu da bizim traktör. Bunun da yakında tanıtımını yaparız. Bu 550 beygir. Arkadaşlar isteyen olursa tanıtımını da yapacağız. Yoğunların hızlı delikanlısı.